Merhaba arkadaşlar. Bahçemdeki asmanın yapraklarını topladım bugün. Onları güzelce temizleyip iç harcını yapıp zeytinyağlı bir dolma saracağım. Çünkü yapraklar biraz geniş olduğu için zeytinyağlı dolma için çok uygun. Geçen sene de o minicik ağacım 2 kavanoz kadar yaprak vermişti. Diğer taraftaki de büyüyor. Onun da yaprakları güzel, biraz daha ince ama açık araları buna benziyor. Bunlar böyle kapalı yaprak olduğu için dolma sarımında çok uygun. İnsanın kendi bahçesinden toplayıp bir şeyler yapması çok daha güzel, daha mutluluk verici oluyor. Hepimizin ellerine, emeklerine sağlık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiler.